Nereye gidiyoruz?
Bir yetimhane var. Orası emniyetlidir. Hem orada Süleyman Usta'nın dostlarından biri daha var.
Geldik sayılır. Yetimhane biraz ileride. Nihayet yüz yüze gelecek cesareti kendinde bulabildin demek.
Bu sefer silahşör eğlenceyle kaybedecek vaktim yok.
İlyas, neredesin? Çık ortaya. Hadi sen de gel.
Kaputana dedim, tekrar yol alacağız.
Adamı yamultmadın değil mi?
Mazlumların feryadını duyarken illa seferim, illa seferim diyen adam zaten yamuktur ha reis. Bir ince düzeltmeye uğraştım. Ama pekmezini akıtmadım. Bir ince mintanı kırıştı.
İyi et.
Reis ne yaparsın?
Mintanın kırışmış azıcık, onu düzelttim.
Başlayın.